Ve Sanatkarlar Kredi Kefaleti 2018, 2019, 2000 yılları birleşmiş olan genel kurul toplantımıza öncelikle tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünyayı ve ülkemizi sarsan bu pandemi sürecinde hayatlarını kaybeden başta Birlik Başkanımız Temel Yaşar Çorak'a, kooperatif başkanlarımızdan Kenan Taşlıdağ ve camiamızda mensup diğer merhum ortaklarımıza Allah'tan rahmet diler, yakınlarına sabırlar temenni ederim. Değerli ortaklarımız, 4 yılımızı geride bıraktığımız kooperatifimizde bildiğiniz gibi teslim aldığımız olumsuz durumdan bugün İstanbul ilçeleri içinde parmakla gösterilir bir düzeye getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu başarıda en önemli etken sizlerden gördüğümüz destek ve anlayışla uyumlu, azimli yönetim anlayışı rehberimiz olmuştur. 4 yıl önce kooperatif yönetimine geldiğimizde 700 bin lira takip borcu olan kooperatifimizin takip oranını %59'dan bugün %20 seviyelere düşürmenin, kredi limitimizi 75 bin TL'den 225 bin TL'ye çıkarmanın gururunu yaşıyoruz. Sayın misafirlerimiz, değerli ortaklarımız, 2018, 2019, 2020 yıllarında toplam 56 milyon liralık kredi verdik. Görevde olduğumuz bu dönemde vermiş olduğumuz kredilerde hiç takibimiz olmadığı gibi, kredilerde de hiç takibimiz olmadığı gibi eski borçların büyük kısmını tahsil ederek sıfırlamaya gayret ediyoruz. Bu başarıda dediğim gibi sizlerin yönetimimize göstermiş olduğunuz güven, inanç, anlayış en önemli gücümüz olmuştur. Kredi müracaatlarımızı titizlikle değerlendiren, ortaklarımızın ve kooperatifimizin işlemlerini kolaylaştıran Halk Bankası Üsküdar Şubesi Şube Müdürümüz Sevgi Özbek Hanımefendi'ye, KOBİ Müşteri Yetkilimiz Sayın Ümit Ersan ve Sabriye Bıyıkoğlu'na, şube personellerine teşekkürlerimi sunar, başarılarının devamını dilerim. 15. Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatif Birlik Başkanımız Sayın Mustafa Silah Yürekli'ye ve Yönetim Kurulu'na desteklerinden dolayı şükranlarımızı sunarız. Değerli ortaklarımız, esnafımızın en zor ve dar günlerinde her zaman yanında olacağımızı bir kez daha belirtir. Buraya kadar